Bugün sizinle beraber Alt F dört adında e, insanı gerçekten oyundan çıkartacak bir oyun oynuyoruz. Her seferinde ve kayıt alma yok. Ve ben bu oyunda çıldıracağım gibi hissediyorum. Neyse, videoya geçelim. Kaç. Hop, kaçış. Oğlum nereye? Farklı bir harita yok mu ya? Ya geri atla, geri atla. Şunu atlayacağım. Aha. Vurdum. Save. Yeah, save aldım. Çok saçma bir şekilde hayatta kaldım. Kanamam nasıl durduracağım derken. Ee, e buradan ha. Buradan böyle, buraya böyle. Şuraya atlamam gerek. Tamam. Şimdi oraya atlasam. Direkt karşıya at. Oha, altıma yapıyordum. Ya ben atlayacağım sırada mı yaptı bunu ya? Evet. Sırada nereye gitmem gerekiyor? Buradan tepeye çıksam. Ben şu an gidecek bir yer bulamadım.
Hı.
Heh. Süper atlayış. Galiba buraya geçmem gerekiyor.
Şu anda alamadığımız için şey var.
Wow. Oh. Aha, portal. Portal. Ah, vuruldum. Karakter bug'a girdi. Ben böyle oyuna şimdi çıldıracağım ya. Ya oyunum <laughs> sileceğim şimdi. Uf, dodge attım. Kafama bir tane marul at. Heh. Düzelirim şimdi. Evet. Al işte.
Ya ben niye mısır yiyince sakat kalıyor ki benim karakter, ben anlamıyorum. Heh. Yeah. Bölümü geçtim. Oha. Uçaktayım.
Ben nefret ediyorum C S'den.
<laughs> üç, iki, bir, atla. Daha
Atla.
daha erken olması lazımdı değil mi? üç, iki, bir. <laughs> üç, iki, bir, atla. Tam geliyor. Uf, girdim. Easy. Aha. Sıkıntılı mekan burasıydı işte benim videolarda gördüğüm. Bu kapanır. Değil mi?
Ucundan.
Hop. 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 Hayır, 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 hayır. Heh. Oyunda tırmanma mekanı yok ki. Ya. Şunu alacağım. Gıcık oldum. Bu ne lan? Burada F P S moduna geçmemiz lazımmış. Hop. Heh. Kapıyı açabiliyor muyum ya? Oh shit. Aradaki boşluklardan düşmezsem iyi. Hop.
Yapma be, yap. S- Save de yok. Oğlum ne oluyor? Uy. Evet. Süper itemları ne kadar saçma kullanabilirim. Ah. Aa, gittim sandım. Oraya mı atlayacağım ben şimdi? Hop, tutturdum. Nereye şimdi? Oha. E bu çok hızlı değil mi ya? Oo, tamam, portal orada. Save ev yok mu ya? Şu araya girmem gerekiyor gibi. E burada ne var? Ha, buradan çıkıp buraya atlayıp buradan kısa yolla geçebiliyormuşuz. Tamam. <gasps> Bıçak sıyırıyor. Sıyırmıyormuş lan. Şimdi. Dikkat. Dikkat. Buradan bir santim daha ileri gidemem ben.
beş yüz.
Oh! Yes. Save aldım. beş izleyici mi? Bende hala kırk iki yazıyor, bilmiyorum. Ne yapıyorum lan ben? Ha, onu atlamam lazım. Ama yukarı fırlat. Ama çarpmadı. Uf, hareket pro. Niye ragdoll'a girdin ki yani? Bu ne? Tavuk oldum. <laughs> Bu taraftaki daha kısaydı yol. Oha, nereye attı lan beni? Dur. Dur. Ya dur dur.
Yeter artık, tavuk atma yeter.
<laughs>
Dediğim an.
Hadi.
Ah! Atla.
Bana, bana daha gelmedi dur.
Atlama. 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 Beceririm. Şimdi. Ama ayağımı kaydırdı ya. Uy. Süper adam oldum lan. Gitme, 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 gitme. <laughs> Bu ne? Uy. <laughs> Ya yeter ya.
F dört iki var ama bir yok.
İşte iki var, o yüzden koyamadım.
Yani ikiyi koy clickbait. Kaydet.
Aha. Yaptım. Aa dur.
Ben bunun şeyini, ayar panelini nereden açıyorum?
Yusuf ilerliyorum.
Yusuf.
İlerle ilerle.
Aa, oradan gidişi varmış oğlum.
Benim oyun yüklendi Yekta, dur hemen.
Aşağı mı ineceğim lan ben buradan?
Ay, çok normal bir şeymiş gibi söylüyor ya bir de bunu.
Dur yayın açacağım ben de. Au.
Yusuf açması olmaz ya.
Yok, Yekta'la yarış yapacağım. Açtım. Keşke nereye gideceğimizi de gösterse. <laughs>
Tüh, başka isteğin.
Çok karışık açık dünya ya, nereye gideceğim belli değil hani.
Evet işte orası biraz sıkıntı yapıyor.
Öyle. Allah aşkına şu adamlardan kurtulduğum zaman bitecek gibi hissediyorum oyun.
<laughs> Uf. Fena. Lan bu ne? Kapı baga mı girdi gerçek? Kapı bana nasıl vurabilir ya? Kapı bana vurdu ya. Kalk ayağa, harbi kalk ayağa ya. Sakat gibi yerde yatıyor ya karakter. Uf, çok zor.
Havada dodge kullanabiliyoruz mu?
Ya bu ne?
Havada dodge kullanabiliyoruz mu? Böyle şey.
<laughs>
İlk bölüm bitti o zaman, tamam bitti. Bitti.
Ben de bilmiyorum, karakter çok salak bir şey. Al işte, havada öldüm.
Tutturdum işte uçağı.
Ha, buradan buraya mı iniyormuşuz?
Çok zevkli oyun.
Bence de.
Allah'ım sonunda. Üçüncü bölüm hadi gel.
Ya <laughs> nasıl tutturabilirsin onu ya? Onu ya.
Buradan nereye? Buraları. Ben buraları Yekta'dan gördüm abi. Ha ha tamam tamam anladım anladım. anladım. İlk olur olur. İlkinde olur bu kadar. Yekta burayı senden önce geçeceğim. Tek hedefim bu şu an.
Ney?
Bu lanet oyunda üçüncü bölümü senden önce bitirmek tek hedefim.
Bu arada üçüncü bölümde nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bulabilirsen bana da söyle.
Tavuk atılan yerdesin değil mi? Aynen oraya.
Tavuk atılan yer mi? Yo, ben bayağı ilerledim. Gerisini bilmiyorum. Sürekli ölüyorum. Al. Geri zekalı karakter.
Amına koduğum yetişsene. Yetişsene yetişsene.
Çıldıracağım ya.
Buradan gidiliyor mu ya? Buradan daha basit gibi gözüküyor.
Uy, pro hareket. Ya bir milyon tane bıçak aynı anda beni kessin.
Tamam çok iyi çok hayır çok kötü çok hayır çok.
Lan ben nereye <laughs> geldim? Ya bunu nasıl başardım ya? Bu ne? Yusuf, şu geldiğim saçma mekana bak. Yani istesen de gelemezsin buraya. Bu ne oğlum?
Sen bayağı ileridesin ya.
Şey ne?
Şeyde.
Doç atılmıyor muydu ya bunların arasında? Kalk ayağa. Uf. Aha, karakter bug'a girdi. Sonsuz doç atmam lazım. Yo.
Kanka kafamı kesmeyin işte. Kanka kafamı kes.
Yapma be.
Şimdi bu camlı evin buradan demin save alamadım ben. Kanka save balonu çok hızlı gidiyor. Ben vuramıyorum.
Camlı evde save balonu yok ki.
Biz şu an.
Al işte salak karakteri görüyor musun? Salak karakteri görüyor musun?
Ben buraya niye geldim? Allah beni de kahretmiyor.
Yok, sen yukarı en başta yukarı çıkacaktın.
Heh, burası burası evet.
Bu yumurta atmak ne işime yaradı benim? Özellik kullandım diye öldüm.
Ananı avradını ya.
Bunu da yapayım. Görüşmek üzere.